Selamlar, video hoş geldiniz. Bugün orta koridorda Swain oynayacağız. Ama farklı bir build yapacağım. Seraph'ın Şefkati alacağım. O yüzden Tanrıçanın gözyaşı başladım. Şuraya bir bakış atalım. Şuka'yı bulduk. Muhtemelen box açmıştır zaten. Gayet güzel. First Blood'ı aldık. Buraya box koymamış bu arada. Okey. Şimdi karşımızda Mel var. Umarım güzel bir maç olur. T R Zümrüt üç, Zümrüt iki civarı Belo'dayız. Ignite'le oynuyorum. Takaslarda üstün gelmek için ki bence hani belli Belo'ya kadar Ignite'le oynayabilirsiniz lane'i kazanmak için. Özellikle orta koridor oynuyorsanız. Hani ayrı girebilirsiniz belki bu match'e ama ben yenilmez taraftarıyım. O yüzden yenilmez aldım. Hem çok skill atacağız. Manamız bayağı bir olacağı için bu şekilde. Şimdi laning'i oynayalım. Şimdi wave'i biraz hızlı ittirdim. Burayı da hızlı ittirmem lazım o yüzden. Burada kalmasını istemem wave'in. Top'tan bir skor vermişiz. Şöyle bir E deneyelim. Adamı dibime çektim. Güzel takas. Bir ward atsak aslında hiç fena olmaz. Shaco muhtemelen yani iki üç levelde dener bir yere. Top'tan da bakabilir bu arada. Botunu kullanmış. Biz de kullanalım. Ölmeyiz diye düşünüyorum. Okey. Tabii bu infaz muhabbetinden dolayı biraz problem oluyor. Yoksa adamla canımız aynı yani. Şimdi W'sunu da açtım el. Kullanması lazımdı bu arada. Güzel takas attık. E'sini de harcadı. J dört güzel pozisyonda, biraz da kesebiliriz. Ama ward'u var galiba. Minyon arası çok güzel. Üzerine oynayacağım. Bir sonraki E'yi bekleyebilirim aslında. Acelemiz yok. Oo.
Kaleciyi oynatıyor.
Shaco'yu beklemiyordum. Özellikle alttan gelmesine. My bad. Muhtemelen gözüktü, o sırada map'e bakmıyordum. Bize yazar. Hasarım yetseydi Mel'e güzel olacaktı. N T diyelim. Base'ini bozabilirim belki ama çok geride atabilir. Güzel. Gözyaşı bayağı stacklendi bu arada. Yani mana konusunda sıfır sıkıntı. Zaten pratik zeka da girdim. Ondan sonra Rylai falan alırız. Biraz hasar odaklı gideriz. Bot bu tur ölmüş. N T diyelim. Top'tan belki asist alabiliriz. Yok. G P çok dayanamadı. İki kuvvet kitabı almış. Ya bizim de base'de kuvvet kitabı alacak paramız var ama şu an adam daha üstün geldi lane'e. O çok kötü oldu işte. Mel'in W'sunu iyi kullanma senaryoda biraz sıkıntı yaşayacağız. Shaco bizim orman tarafı.
Bunu tutturmam lazım işte adamın W'su yokken. Rakan yürüyor aslında. Adamın alt tarafta ward'u olduğunu sanmıyorum.
Güçlü olması yeterli değil.
Çok belli etmeyeceğim. Üzerine gidebiliriz. Rakan'dan bekliyorum artık. Aa, tuttu sandım bu arada. Flash attı galiba.
Ahmaklara anlatmaya bayılıyorum.
Okey. Not bad. Şimdi altı olduğum senaryoda o da çok güçlü. Biz de çok güçlüyüz. Ama adamın skill'leri yemememiz lazım. Belki minyon arası dener diye attım. Tutmadı. Farmda öndeyiz. Ignite'ım dönmek üzere. Üstüne altı olmam şart. Bu adamı kesmemiz için. Aslında base atabiliriz ya kanonda.
Gerçekten
Geç bile kaldık. Daha hızlı ittirip gidebilirdim. Problem değil ama. Buradan dediğim gibi Seraph alacağız. Ya baş meleğin asası. Zaten A P olarak da çok iyi eşya. yetmiş A P veriyor. Adamla takaslarız. Ama burası sanki ayrı daha iyi olurdu gibi ya. Adamla öyle de çok takas atamadım çünkü. Hasar da etmedi. Büyü alamadık. Problem değil. Şimdi baş meleğin bir de güzel tarafı şöyle şeytani külliyat da yapıldığı için cooldown da veriyor size. O bayağı iyi oluyor. O gördüm. Aslında görüş verdiğim için Q atarsa da kesme ihtimalimiz var. Süper. Asist aldık.
haritalar
Bu bayağı iyi işte. Ya bizim karakterin olayı bu zaten. Orta koridorda Swain oynanmasının en temel sebebi bu. Haritaya yardımcı olmak. W atar dedim de tutmamasına rağmen atmadı. Adam bekliyor bayağı.
bana sakat demeye cüret edenlere bak.
Q'su çok iyi vuruyor ya. Bir Mel videosu da çekerim. İlk çıktığında oynamıştım. Güzel de izlenmişti o video. Yani bir tane daha yapabiliriz. Belki Kudurtma Makinesi serisi adı altında yaparız. Ya o seriye de tekrar dönmek isterim. Q'su çok vuruyor ya. Ründen de kaynaklı. Sil Yıldız. Güzel damage atıyor. Aa, basamadı. Ignite'ı da koydum. Ölecek burada muhtemelen. Yenilmezimiz de stacklendiği için tabi.
Bana neler
Bize bayağı bir istatistik sağlıyor. Hafife almayın. kırk dokuz A P'yim şu an. seksene çıkmıştım az önce. A P'nizi bayağı katlıyor. Ya full stack yenilmeziniz varsa çok rahat dövüşürsünüz, onu size diyeyim. Özellikle etrafınızda minyon da varsa güzel W ikisinden de aldı yük.
acımasızlık dedikleri aslında dünyanın
Aslında A gerçeği buymuş. Çakal.
Oğlum nasıl dodge'ladı lan beni? Ama adam güzel denedi. Eline sağlık Shaco'nun. Baş melek de neredeyse bitmek üzere bu arada. Gerçekten iyi kastık. Şu an yenilmezimiz full stackken baya baya güçlüyüz. Hani yüz A P'nin üzerine çıkıyoruz. Bu dakikada çok iyi. De bu çocuk oraya yürüyecek ve bizden önce davranacak.
Bunca derdin varken
Ama orası çok bizlik değil. Çünkü top lane'imiz de yoktu orada. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. En azından Mel'e bir şeyler kaybettirtelim. Kurtuldular gibi duruyor. Mel salmak istemiş olabilir orayı bu arada, aynı. Bir şey denedim.
Bunun kanatları
W'larımı nasıl yemediler ya?
gövdesi.
Flash falan mı attılar? N T deriz. Yapacak bir şey yok. Oraya yürümemem lazımdı. Mel de bunun farkındaydı. Benim ona bir şeyler kaybettireceğim fark etti. Geri döndü. Asist aldık gibi. Almadık. Asist alsak bu arada yenilmez yükünden anlardık. Flash atmış olabilir. Map'ten konumuna bakmadım.
Böylesi daha
Bir E denedim. Minyon dibindeyken adam mutlaka E deneyin. Güzel. Wave push'umuz iyi bu arada. Çünkü A P'miz falan da güzel. Hani tok yani.
her şeyin bir
Güzel hasar atıyoruz.
yer.
Eşyamız da stacklenirse tabii. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Gank yemiş olabilir miyiz? Shaco nerede hiçbir fikrim yok. Önüme de bakıyorum bir yandan W atarken. Ona özen gösterin.
Benim ilerleyişini durduramaz.
Map'ten kendime bakıyorum biri gelmiş mi diye. Bu biraz şey gibi, Valorant veya C S oynayanlar bilir. Ee, operatörle veya A W P ile bakıyorken adamlar gelip sizi arkalayabiliyor. Aslında bizim W de öyle biraz.
Beni asıl korkutan
Atıyorken dikkat etmeniz lazım. Önünüze biri çıkabilir ya da bir şey olabilir siz W ile bir yere bakıyorken. Ya sırf W için de değil, direkt bir yere bakıyorken de biri gelebilir. Alistar buraya ward attı bu arada ama çok güzel burası. Bize bir şey olmaz. Pratik zekadan manda geldi. Ultiyi hiç harcamayacağım o yüzden. Çok güzel. Rakan'a gitmesi problem değil. Onlar da alsın. Shaco çocuğun lane'i pushlamış. Erik de tam yiyecektim, önümden gitti bu arada. Shaco ile uğraşmayacağım ya.
tek şey bakış açısı.
Lane'ime gideceğim. Farmları alalım. W atmayacağım, hiç alamayacağım çünkü. Q'yu erken atsak iyiydi. Bir W denedim. Tutar veya tutmaz bilmiyorum. E'leri erken çekiyorum. Bunun sebebi hemen lane'i pushlayıp yine bir yere bakmak istemem. Yani onu beklemeye vakit harcamayacağım. Şuraya bir W attım. Shaco orada bir yerde. Gerçeği yemedi. Çok iyi yerden yine kapattım. Alistar beni kulenin altına atmak isteyebilir. Tamam, burası win.
Ultiyi de bastım. Pratik zekadan bana gelecek. Ama C C kötü oldu. Ben devam etmek istiyorum çünkü. Onu nasıl kapattı? Mesela Q'mu kapatmaması lazımdı. Üzerimdeydi galiba kalkan. Enti yapacak bir şey yok. Kai'Sa mid'e mi gidiyor? Mid'e gidiyorsa bir wave daha pushlayabilirim. Q'ya zaten ittiririz. Güzel. Hemen bir base. Yunara da iyi durumda bu arada. yüz on C S atmış. Tap'tan ilk kuleye falan verdik. Şöyle yapacağız. Biraz bekleyelim. Bir kuvvet kitabı daha alırız. Riley güzel buraya ama. Orayı kaybedecekler. Ben yokum çünkü. Kayle'in ultisi de yok. Rakan biraz bekleyebilse oynardım. Bu triple atmış bu arada Mel. Oynamak isterim. Çok güzel. Aa, my bad. Rakan'ı kurtaramayacağım. G P ultisi geldi çünkü. Tam bu da öldü. Güzel. Bir aylım olsaydı belki Rakan'ı kurtarırdım ama Shaco da gelmiş. Hemen bir base. Burada kalmamızın anlamı yok. Çünkü item bitti. Fulleyip geliriz. Güzel. W'sunu yedik ama gittik. Burası ne hemen size söyleyeyim. Burası zırh çizmesi. Mel güzel gold aldı ama buraya çizme olarak zırh kasmamız daha iyi. Oto atakları çok vuruyor rakibin. Aslında şey de güzel olurdu, atiklik. Ama tanklaşmamız daha iyi. Çünkü normal build'i kasmıyorum. Zhonya muhtemelen almam en azından ilk üç eşyadan. Gerçeği bu galiba. Ya olduğunu varsayıyorum. E ile tutacağım. Aynen. Gerçeği o değildi galiba. Yanına ışınlandı çünkü. Güzel. beş bir dördüz. Level'da öndeyiz. En önemlisi bu. Seraph'ın bu arada kalkanı da var. Tamamladığınızda baş meleği. O çok iyi olay işte. Riley de var. Aslında sonsuz slow. Sürekli Q'm da geliyor. Bir saniye cooldown'u var. Bak mesela bunu çıkartmam şu an muhtemelen. Tamam. Bu kadar az gold vereceğini bilsem burada flashlamazdım. Durumun daha iyi zannediyordum. Ama çok da sıkıntı değil. Alice'e de vurabiliriz. Kuleye de. Bizimkiler geldi çünkü. Adam bir şekilde kaçtı. Bota bir baksak iyi olur. Mel mid'e gelecek. Aslında shield'ım var ama biz bota gidelim. Adam çünkü free kule alıyor şu an. Buradan hadi Bir değişiklik yapıp kozmik alalım. Şu an bir deniyorum hem. Ya bu testi gibi bir video olsun. Ama güzel olduğunu söyleyebilirim ya. Seraph'ın Şefkati bayağı iş yaptı. Ignite'ım da dönmek üzere G P'ye karşı kullanabiliriz. G P'nin portakalı Ignite kapatıyor mu onu bilmiyorum. Zayıflatmaları kaldırıyor. Ya Ignite bunlardan biri mi bilmiyorum. Belki Exhaust falan kaldırıyordur da Ignite kaldırmıyor olabilir. G P main varsa bilen biri yazsın abi. G P'ye karşı çok matchup oynamadım. Çünkü zaten G P biraz hani hastasına bir karakter. Çok da denk gelmezsiniz. Bak iyi patlattı. Bu bizle kapışmak isteyecek ya. İyi, o ikinci fıçıyı yemem güzel oldu.
Eski yaralarım sızlıyor.
Bizimkiler geldi de.
Yadigar.
Shaco falan da burada. Ya o adamı kesmemiz çok kolay değil. Bayağı da güçlü çünkü. Alistar kafa atar ama atmadı. Ben mid'e geri mi gitsem ya? Shaco burada. Bize tabii bir de Kayle var. Hani o da bayağı güçlenecek. Ya burada aslında birini yakalarız diye geldim. Çünkü ejder çıkacak. Güzel bir problem yok gibi.
Başlarına gelecekleri bilseler uğraşmazlardı bile.
G P burada bir yerde muhtemelen. Başlayabiliriz direkt. Yunara zaten bitti. Bunlar bıraktı ejderi. Bot push'a gidelim. Bir yerde pusuyor olabilir G P ama beni kesemez. Çünkü kalkanım vesaire de var. Yani üç bin küsür vurması lazım bana. Can çalmamla vesaire. O da kolay değil. Zaten oradaymış. Bir W asist aldık. Hiç gitmeyeceğim. Diğerini keserlerse zaten yine asist gelecek. Üstüne bir W daha attım zaten. W'lar sürekli geliyor. Baksanıza. Bu maç ultiyi çok kullanamadık. Gerçi pozisyon olmadı. Ama zaten biraz skill odaklı bir build kastığım için burada biraz şey boş oldu ya. Benim ayrı oynamam lazım bence. Rün konusunda daha iyi tercih olarak ayrı olabilirdi bu maç. Ama karşısı biraz daha tank olsa bence benim yaptığım build'e girin. Uzun fightlar sürecekse. Bizimkiler de yok etmeye başladı ya. Bak şurada bir artık ulti kullanalım. O öldü. Yardım ederseniz ben oynarım zaten. Şu öldüm. Çok kule altında kaldım ya. Gerçi kule hiç vurmamış. Mel fena vurmuş. N T deriz. Yapacak bir şey yok. En azından bir fight atmış olduk. Bayağı da dayanıyoruz bu arada. Çünkü canım üç bin üç yüz. altı K hasar yemişim. Bayağı iyi yani. Güzel, kozmik hızlandırıcı bitti. Dakika yirmi bir bu arada. Yarım eşyadan daha fazla önüne geçmişiz Mel'in. Onun dışında bir Atakan'a başlayalım. Ultim de var zaten. Birileri gelecek mi? Şunu alayım ya. İçeri girdi mi acaba? Yo. Güzel. X P'de feci öne geçtim bu arada. Bu hareketle birlikte. Bir de şöyle bir W ile ittireyim. Oradan da bayağı X P aldım bu arada. Rakan'da da dizginsiz varmış. O bizden değil. İkisi de bizden değil.
Slow'umla yakalar mıyım? S P'de attı. Nilan W'su. Nilah diyorum ya. Yunara'nın yakalayamadık. Ama ultimin cooldown'u çok uzun değil ya. Biraz daha açık kalsaydı daha da kısalacaktı. Yapacak bir şey yok. Yunara'ya deneyeceğim. Benim en sevdiğim hareketlerden biri orayla ilgilenmiyormuş gibi yapıp bir anda skill denemek.
Haritalar kanıyla yenileri çizilir.
Onu yapın bu arada. Mesela Alistar'a yürüyormuş gibi yapıp bir anda şöyle Yunara'ya dönebiliyorum mesela. Örnek olması açısından. Bunlar beni kesemez ya. Seraphim var daha.
Kuzgunlar bana ne getirir?
Güzel. Direkt çektim. Adam refleksleyemesin W'sun diye. Bayağı can çalıyorum da ultim yok. Yunara ultisini açtı. Oynayabilirim aslında. Mana durumum fena değil. Bunu atacağım. Bir an önce pratik zekadan yenileyim diye. Oo bak tutturamadım. Bir anda Yunara burst. Oynarız muhtemelen. Yetişir miyim? Ah be. Ultiyi değil E'yi kaçırdım. Ama yine de bayağı okeydi yani. Şu zaten her şeyi gösteriyor. sekiz buçuk K hasar tanklamışım. kırk saniye boyunca. E'ler tutmadı. Adam da güzel dodge'ladı. Eline sağlık G P'nin. Ama bu it bayağı güzel. Zaten anlamışsınızdır. Orada G P'nin ağır yarası var mıydı emin değilim. Zaten Ignite yemişiz Shaco'dan. Ona rağmen bayağı dayandık. Şimdi maç bitmeden bir eşya daha kasabilirim. Bu eşya ne olmalı? Onu düşünüyorum şu an. Aslında Vadi Yaran güzel olur. Vadi Yaran alabiliriz ya. Can barım da yüksek çünkü. Ama bitirmemiz lazım. Çünkü yetenek gücü ilavesini eşyayı bitirdiğimizde alabileceğiz. O da yetişir mi bilmiyorum. Gerçi Baron'dan şimdi üç yüz gelecek. O yüzden çok problem değil. Çaldırmazsak tabii. İyi bari.
Bana neler
Aa tutmadı.
sözlerimi boşalt.
Garip bir şekilde. Burada artık ya maç da bitebilir muhtemelen. İyi vurdu. Burada bir fight istiyorum ya. Bir limit test atalım. Bizimkiler de yetişti zaten. Alistar'ın ölmesi zor.
G P. Okey. G G V P. Güzel maçtı. Hasar da iyidir bu arada. Hasara bir bakalım. Yani max atmışımdır. Bence Kai'Sa'dan fazla vurmuşumdur bu arada. Şöyle bakalım. Oo, baya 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 fark atmışız. G G V P izlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten keyifli bir maçtı. Bu build'i yapacaksanız bu arada dediğim gibi ayrıyla yapın bence. Karşıda tank yoksa yenilmez almayın. Bazı fightlerde yenilmez fena iş yaptı ama bence ayrı daha iyi olur. Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.